Merhaba, mutlu günler. Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında yaşanan gelişmelerle karşınızdayız. İlk olarak açılışı Hatayspor Karagümrük maçıyla yapıyoruz ve maç üç sıfırla Hatayspor'un galibiyetiyle sonuçlandı. Bir diğer maçta düşme hattında bulunan iki takımın mücadelesi Altay ve Yeni Malatyaspor. Buradan da galip olan Altay oluyor, bir sıfır mağlup ediyor Yeni Malatyaspor'u. Kasımpaşa Çaykur Rizespor maçına baktığımız zaman Kasımpaşa sahadan üç bir galip ayrılıyor. Ve cumartesi gününün kapanış mücadelesinde Trabzonspor ve Göztepe'yi görmekteyiz. Maçı Trabzonspor dört iki kazandı. Gollere baktığımız zaman Göztepe'nin iki golü Halil ve Soner'den geldi. Trabzonspor'un gollerine baktığımız zamansa Nwakaeme, Canini ve Abdülkadir'i görüyoruz. Abdülkadir maçta iki gol kaydetti. Cumartesi günü bu, bu mücadelelerle kapattık. Cumartesi günkü oynanan karşılaşmaların hepsini ev sahibi ekipler kazandı. Pazar gününe baktığımız zaman ise tam tersi bir durum söz konusu. Deplasmanda konuk olan ekiplerin galibiyeti var. Hemen bakalım, Konyaspor Kayserispor mücadelesi çok çekişmeli bir mücadeleydi. Ee, az önce de belirttiğim gibi deplasmanda konuk olan ekiplerin kazandığı bir gün olmuştu. Ve bu maçı da Konyaspor üç iki kazandı. Ve e, ilgi çeken nokta da şuradaki Konyaspor maçı iki sıfırdan çevirdi. Bir diğer karşılaşma Sivasspor Adana Demirspor'u üç iki yendi ve Sivasspor oyuncusu Henrique de hat-trick yaptı. Ve Fenerbahçe Alanyaspor maçına gelelim. E, bol gollü bir maçtı. E, beş iki sona erdi maç. Fenerbahçe'nin gollerine baktığımız zamansa Mesut bir penaltı golü kaydetti. Rossi, Ardagüler, Ardagüler ilk golünü kaydetti Fenerbahçe adına. Ardından doksan artılarda gelen Pelkas ve Berisha'nın golleriyle Fenerbahçe beş gole ulaştı. Ee, bir diğer taraf Alanyaspor'un gollerine baktığımız zaman ise tek bir isim görüyor, görüyoruz. Tayfur iki golü de kendisi kaydetti. Ee, ilgi çeken şeyler şu: Fenerbahçe'nin bu sezon, bu sezonki en gollü maçıydı Alanyaspor karşılaşması. Ve bir diğer ilgi çekici notsa kaleci Altaybayındır ilk asistini yaptı ligde. Ve pazartesi gününe geldiğimiz zamansa Antalyaspor deplasmanda Başakşehir'i bir sıfır mağlup etti. Ve Giresunspor Gaziantepspor'u iki bir yendi. Ve haftanın kapanış mücadelesine derbiye geçiyoruz. Galatasaray kendi evinde Beşiktaş'ı iki bir mağlup etti. Biraz tartışmalı bir maçtı. Özellikle Larin ve Nelson arasında olan bir karar penaltı mıydı değil miydi tartışmaları yaşandı. Onun dışında gollere baktığımız zaman ise Galatasaray Keremaktürkoğlu galibiyete taşıdı. İki gol kaydetti Kerem. Beşiktaş'ın tek golü ise son dakikalarda seksen beşinci dakikada Beşiktaş'ın genç oyuncusu Rıdvan'dan geldi. Fakat bu gol de Beşiktaş'ı mağlubiyete taşımaya yeterli olmadı. Karşılaşmalar bu şekildeydi. Puan durumuna baktığımız zaman ise Trabzonspor zirvede yetmiş puana ulaştı. Onu elli beş puanla Konyaspor takip ediyor ve Fenerbahçe haftalardır mücadele veriyordu ilk üçe gelebilmek için. Bu hafta Fenerbahçe'yi ilk üçte görüyoruz. elli puanları var.
Beşiktaş sekizinci sırada bulunuyor. Biraz basamak düştü Beşiktaş çünkü bu hafta bir maç kaybetti. kırk beş puandalar ve Galatasaray ise yükselişte on birinci sıradalar ve puanları otuz sekiz. Düşme hattına baktığımız zaman ise Altay, Göztepe, Çaykur Rizespor ve Yeni Malatyaspor görüyoruz. Düşme hattında bu ekipte bu, bu hafta maç kazanan tek kulüp Altay oldu. Gol krallığında ise bu sefer yeni bir isim görüyoruz. Hatayspor'un oyuncusu Eyüp El Kabi on beş golle ligimizin gol, gol krallığında bulunuyor. yirmi dokuzuncu haftayı bu şekilde kapattık. Bir derbi haftasıydı, bol gollü bir haftaydı. otuzuncu haftada görüşmek üzere, hoşçakalın.